İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Lidia Margosyan'ın konuşması. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi adaylarının Zoom toplantısı. Batı Ermenistan'ın evlatları İşhan Bedrosyan. Batı Ermenistan Ermenileri sorunu üzerine. Bakü Silahlı Kuvvetleri Ermeni mevzileri yönünde ateş açtı. Bir şehit var. Azerbaycan'da esir yakalanan Gagik Voskanyan'ın uydurma davasına ilişkin duruşma Bakü'de başladı. Doğu Ermenistan'daki Noradus'un tarihi ortaçağ mezarlık anıtı ile Avrupa'nın önemli mezarlıkları parkuruna katıldı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Lidia Margosyan, Montevideo'daki Batı Ermenistan Mirası sergisinin açılışında hoş geldin konuşması yaptı. Margosyan şu konuşmada bulundu. Batı Ermenistan hükümeti sizi Batı Ermenistan Mirası sergisine davet etmekten mutluluk duyuyor. Öncelikle Montevideo Bölge Konseyi'ne nazik işbirlikleri ve bu projeyi başlatan Batı Ermenistan Cumhuriyeti Uruguay Fahri Konsolosu Doktor Pablo Talyanya'nın girişimi için teşekkür etmek istiyorum. Bu sergi sayesinde kendinizi yerli halkın dünyasına kaptıracaksınız. Varlığı 10.000 yıldan daha eski olan ve dünya milletlerinin ve ülkelerinin soy ağacını başlatan dünyanın en eski devletlerinden biri olan yerli bir halk. 3 deniz, Akdeniz, Karadeniz ve Hazar arasında yer alan Ermeni ulusunun toprakları, onu keşfedecek kadar şanslı olanları şaşırtan gizli bir hazinedir. Batı Ermenistan'da birçok doğal koruma alanı bulunmaktadır. Ermeni halkının sembolü, Japonlar için Fujiyama Dağı gibi kutsal bir dağ olan Ararat Dağı'dır. Nuh'un gemisinin karaya çıktığı kutsal kitap İncil'deki dağdır. Cennet ve dünya arasında bir tür bağlantı oluşturan bir yaratılış yeri olarak kabul edilir. Ermenistan, doğan ve batan güneşin ülkesidir. Güneşin hedefi her gece uzandığı ve tekrardan döneceği Van Gölü'ne özgü kayısı parlaklığını yayarak çıktığı güneşin cennetidir. Eski Mezopotamya çivi yazılı kaynaklarının da gösterdiği gibi Batı Ermenistan'ın bu kutsal alanları Ermeni ulusunun zengin medeniyetinin somut örneğidir. Burada iki örnek tavsiye edilmiştir. Ermeni tanrılarının panteonu olan Nemrut Dağı ve 11.000 yıldan daha eski olan ve dünyanın en büyük ve en eski anıtlarından biri olan Antik Portasar, Göbekli Tepe alanı.
Zamanla Hristiyanlığın Batı Ermenistan'a gelişiyle birlikte bu ülkenin toprakları ister Geghard'da kayaya oyulmuş manastır kompleksi gibi mağara benzeri, isterse hemen tanınabilen klasik Ermeni gibi karakteristik mimariyle sahip kiliseler ve manastırlarla kaplandı. Örneğin Ahtamar Kutsal Haç Kilisesi gibi. İkinci Abdülhamid'in 1894'te gerçekleştirdiği Armenosit'ten sonra birçok Ermeni manastır külliyesi ortadan kalktı. Yerli Ermeni nüfusa karşı yürütülen soykırım programlarının yanı sıra Ermenilere uygulanan soykırım, Armenosit ve bölgelerin işgali, Ermeni mirasının hukuka aykırı olarak gasp edilmesinin temelini attı. Batı Ermenistan'da camiye dönüştürülen Ayntep şehrinin kilisesi ve yine camiye dönüştürülen Daron Manastır kompleksinin kanıtladığı gibi İslamlaştırılmış yerler var. Son olarak Batı Ermenistan mirasının sergilendiği bu sergi, kalıntıları o zamanın kraliyet tutkularına tanıklık eden kalelerin görkemini göz ardı edemez. Öncelikle milattan önceden başlayarak inşa edilen Dikranagert Kalesi. İlk 1000 yıldan bu yana Ermenistan'ın 12 başkentinden biri olan Ani, Orta Çağ'da Büyük Ermenistan'da kurulan son başkentti. Program oldukça kapsamlı ve medeniyetimizin değerlerini sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Çok teşekkür ederim. Lidia Margosyan, Batı Ermenistan Dışişleri Bakanı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Lidia Margosyan'ın konuşmasının video versiyonunu Batı Ermenistan TV'nin YouTube sayfasından izleyebilirsiniz. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi Seçim Komisyonu'nun düzenlediği Zoom toplantısı 3 Aralık'ta gerçekleşti. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi Başkanı Nelli Harutyunyan, vekil barajını geçen 112 adaydan 62 milletvekillerini tanıttı. Vrej Abrahamyan, Jan Gazarosyan, Armenak Abrahamyan, Lidia Margosyan, Nelli Harutyunyan, Seda Melikyan, Gayane Tadevosyan, Benjamin Ovanisyan, Simon Daronyan, Antranik Pertakyan, Sarkis Stambolsyan, Arman Haçikyan, Pahıstakan Aramazants, Vartan Simonyan, Zaruhi Haçadıryan, Mardiros Kakoyan, Anahit Ohanyan, Ararat Ovanisyan, Samuel Julyan, Vazgen Sisliyan, Armenuhi Saakyan, Haçik Haykanyan, Martin Hanyan, Anna Sazaryan, Anna La, Patilya Abrahamyan, Ara Pahlevyan, Ruzan Mıhitaryan, Hovannes Manukyan, Nune Balayan, Grigor Amirzayan, Simon Melkonyan, Hosrov İlyözer, Armen Davdalyan, Arman Mazgertyan, Igor Azaryan, Suzi Vartanyan. Seçimlerin 15 Aralık 2023'te kesinleşeceğini hatırlatalım.
Yüzbaşı İşhan Bedrosyan 2 Haziran 1977'de Yerevan'da doğdu. Baba 1945'te Tahran'dan vatana dönüş yaptı. Annesi Eçmiyazi'nin Haytah köyündendi. İşhan Bedrosyan Yerevan'da Hamo Sahyan adını taşıyan 70 nolu ortaokulda okudu. 1995 yılında askere alındı ve Sisyan'da görev yaptı. 1997 yılında askerliğini tamamladı. 1999 yılında evlendi. 2000 yılında askeri polise katıldı. Adanmışlığı ve büyük vatanseverliği sayesinde yüzbaşı rütbesine ulaştı. 2004 yılında Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Hava Savunma Kuvvetleri'nin 4. bölümüne tayin edildi. Tümen 2015 yılında feshedildikten sonra Arapgir Askeri Komiserliğine devredildi. 2016 yılında Dört Gün Savaşı'nda aktif rol aldı. Kahraman evlatlarımızın anne ve babasına ölüm haberleri bile yüzbaşının omuzlarındaydı. Akrabalarına bu acıyı anlatması ve acı çekmesi ve bu acıyı her ebeveynle birlikte hissetmesi gerekiyordu. 20 yıl Ermeni ordusunda görev yaptı. 2018'de emekli oldu ama savaştan bir gün önce gönüllü olarak cepheye gitmeye başladı. Kızları babalarının savaşın ilk günlerinde yerini bulamadığını, hala Yerevan'da olmaktan utandığını anlattı. Amacına ulaştı. Gitti ve Arapgir Askeri Komiserliğinde gönüllü oldu. Bunun sıradan bir savaş olmadığını, toprak çatışması değil, hepimizin Ermeni kalma hakkının belirlendiği bir varoluş mücadelesi, bir vatanseverlik savaşı olduğunun basit bir idrakiyle savaş alanına gitti. 3 Ekim'de Ciraka'nın mevzilerini savunmaya gitti. Arkadaşları yüzbaşının çocuklara söylediği şu sözü hatırlıyorlar. Arkadaşlar hadi kazanalım, gidelim çünkü 19 Ekim'de hepinizi kızımın düğününe çağıracağım. Asker dostları kendisinin gerçek bir komutan gibi dostlarının yardımına adadığını, vatan savunması için son nefesine kadar savaştığını, çünkü geri adım yok sloganıyla düşmana karşı savaştığını vurguluyor. Batı Ermenistan Ermenileri sorunu üzerine. 1918 9 Ocak'tan itibaren Brest-Litovsk'ta uzlaşma müzakereleri yeniden başlıyor. Rus delegasyonunun başkanı zaten Almanya ve Avusturya'da yakında bir devrim olacağını umarak her şekilde zaman kazanmaya çalışan Lev Troçki'ydi.
Ancak devrim hiçbir şekilde başlamamıştı ve Almanya'nın talepleri giderek daha şiddetli ve aşağılayıcı hale geldi. Lenin ve Troçki, Avrupa'nın devrimci kitlelerinin yardımımıza gelmediğini, bu nedenle savaşın devamının kaçınılmaz olduğunu ilan etmek zorunda kaldılar. Ocak ayının başında Kafkasya'da Türkiye'nin Transkafkasya Komiserliği ile ayrı bir barış yapmak istediği bilgisi yayıldı. Mışak gazetesi, Türkiye'nin baharda ilerlemeye başlayabileceği ve ulusal askeri birliklerin örgütlenmemesi nedeniyle bunun feci sonuçlara yol açabileceği konusunda uyardı. Milli askeri birlikler Kafkasya'nın sınırlarını koruyabilse bile Türk Ermenistan'ının savunması neredeyse imkansızdı. Gazete, Ermenistan'ın kurtuluşunun tehlikede olduğuna hiç şüphe yok ve muhtemelen ya Lenin-Troçki hükümeti ya da Transkafkasya Komiserliği tarafından Türkiye'ye devredilecek diye yazdı. Batı Ermenistan TV'sinin internet sitesinde Bağımsız Kafkas Hükümeti ile yapılan müzakereleri okuyabilirsiniz. Müzakereler öncesi yaşananları anlatan video ise Batı Ermenistan TV'sinin YouTube sayfasında mevcuttur. Doğu Ermenistan Savunma Bakanlığı tarafından bildirildiğine göre Bakü Silahlı Kuvvetleri'nin Vayotsor bölgesinin Partruni bölgesinde bulunan Ermeni mevzisine doğru ateş açması sonucu bir asker şehit düştü. Yapılan açıklamada 4 Aralık günü saat 14.35 sıralarında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin açtığı ateş sonucu Doğu Ermenistan Savunma Kuvvetleri'nin ne askeri birliğine bağlı asker Gerasim Arakelyan ölümcül kurşun yarası aldı denildi. Olayın koşullarını tam olarak açıklığa kavuşturmak için soruşturma sürüyor. Hatırlatmak gerekirse Doğu Ermenistan Savunma Bakanlığı da 4 Aralık günü saat 2:50 sıralarında Savunma Bakanlığı'na bağlı ne askeri birliğinden bir askerin yaralandığı koşulları bakanlık belirtmedi. Azerbaycan'da esir olarak bulunan Gagik Voskanyan'ın Bakü'de yargılanmasına başlandı. Basında çıkan haberlere göre oturum Gence Ağır Ceza Mahkemesi Hakimi Abdullah Mehmedov Başkanlığında Bakü Sabuncu Bölge Mahkemesi'nde yapılıyor. Hazırlık oturumunda sanık ve mağdurların kişisel verilerinin belirleneceği kaydedildi. Yedek kuvvete kayıtlı ve eğitim kampına katılan Gagik Voskanyan'ın 16 Ağustos'ta muharebe pozisyonundan ayrıldığını hatırlatalım. Daha sonra Azerbaycan tarafının Voskanyan'ı ele geçirdiği ortaya çıktı. 18 Ağustos'ta Azerbaycan Mahkemesi'nin kararına göre Voskanyan, Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine bağlı istihbarat ve sabotaj grubu tarafından Bakü devlet sınırını ihlal etmek suçlamasıyla gözaltına alındı.
Doğu Ermenistan Eğitim, Bilim, Kültür ve Spor Bakanlığı'na bağlı Tarihi Kültürel Varlıklar, Müzeler ve Tarihi Çevre Koruma Servisi Avrupa'nın Önemli Mezarlıkları Derneği'ne resmen üye oldu. Avrupa Konseyi'nin Kültür Rotaları programının Avrupa'nın Önemli Mezarlıkları Derneği, Avrupa'nın en büyük kültürel ve turistik destinasyon ağlarından biri olarak kabul edilmekte ve Avrupa mezarlıklarının kültürünü ve bunların tarihsel önemini genel kamuoyuna sunmaktadır. Dernek, Avrupa'daki 150'den fazla önemli mezarlığı kapsamakta ve birçok Avrupa Kültür ve Anıt Koruma Kuruluşu arasında güçlü bir ittifak oluşturmaktadır. Doğu Ermenistan, Ermeni tarihi ve kültürel mirasının yaygınlaştırılması, turistik rotaların genişletilmesi ve uluslararası hale getirilmesi bağlamında geniş perspektifler açan Gegharkunik bölgesindeki Noratus'un tarihi Ortaçağ mezarlık anıtı ile Avrupa'nın Önemli Mezarlıkları Derneği'ne katılıyor. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Vazgen Tıbir tarafından seslendirilen Ermeni şarkısı Hayastan adlı eseri sunuyoruz.
Հայաստան, իմ քաղցրանուն, իմ բարձրանուն Հայաստան, Հայաստան, իմ տառապած, իմ փառապանծ Հայաստան, հների մեջ ալեր, նորերի մեջ նոր ջահել, խաղողի խճ մարված վազ, վշտերը ջուրին կռված։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.